C beş kalkış anında fizik kanunlarına meydan okuyormuş gibi görünüyor. Uçağı etkileyen dört adet güç var. İtiş, çekiş, kaldırma, ağırlık. İtiş gücü motorlar tarafından yaratılan ileri itme gücüdür. Çekiş gücü uçağın havada çekildiği sırada gösterdiği direnç gücüdür. Ağırlık, yani aşağı doğru olan güç, C beşin neredeyse yarım milyon kilo olan toplam ağırlığına eşittir. Kaldırma gücü, yani yukarı doğru olan güç, kanatların havada hareket etmesi sonucu meydana gelir. Hava kanatların kavisli üst kısmının üzerinde hareket ettikçe hız artar. Bu kanatlar üzerindeki basıncı azaltır. Aşağıda daha çok ve yukarıda daha az basınçla uçak kalkar ya da yükselir. Kaldırma gücü ve bastırma gücü eşitlenince uçmaya başlarsınız. Dev motor karışık bir parça ama yaptığı şey ona göre daha basit. Havayı dört basit aşamada güce çeviriyor. İlk önce havayı çekiyor. Hava girişi bunun büyük bir kısmını yutar. Sonra sıkıştırır. Hava kompresörü havayı patlayıcı bir bölüme basar. Sıkışmış hava türbine girer ve burada üçüncü aşama gerçekleşir. Patlama. Burası hava ve yakıtın karışıp yandığı ve böylece on dokuz bin kilogram itiş gücü yarattığı yer. Ve sonunda dördüncü aşama. Patlama. Egzoz borusu uçağı ileri doğru fırlatarak havayı boşaltır.